Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimizde basit harmonik hareketle ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Birinci sorumuz, kuvvet sıkışma grafiği şekildeki gibi verilen yayın ucuna bir kilogram kütleli cisim asılarak basit harmonik hareket yaptırılıyor arkadaşlar. Hareketin frekansı nedir diyor arkadaşlar. Bakın burada ne verilmiş? Kuvvet uzanım grafiği verilmiş arkadaşlar. Ben buradan neyi bulabilirim önce? Kuvveti, e, yayın yay sabitini bulabilirim. Onu nasıl bulacağım? F eşittir K çarpı X diyeceğiz arkadaşlar. F'imiz ne kadar? yirmi. K çarpı X sıfır virgül iki metre sıkışmış arkadaşlar bu. O zaman K ne çıkar arkadaşlar buradan? yirmi bölü sıfır virgül ikiden yüz çıkar karşımıza. Yani yay sabitimiz neymiş? yüzmüş arkadaşlar. Bize frekans soruyor. Frekans nasıl bulacağız? Periyodu bulalım önce. Periyodumuz yay e, sarkacında iki pi karekök içerisinde m bölü K'da arkadaşlar. O zaman T ne yapar burada? iki pi, iki pi m. M kaç kilogrammış? bir kilogrammış. bir bölü yüz yaptı arkadaşlar. Burada T eşittir ne olur? iki pi e, karekök içerisine ne çıkar? bir, bir olarak çıkar değil mi? bir bölü yüz yazalım tekrar. T ne olur o zaman? iki pi e, bir bölü on çıkar. O da nedir arkadaşlar? Pi bölü beştir. Nedir pi bölü beş? Periyottur. E, T eşittir bir bölü F değil mi de? Yani frekansımız bizim frekansımız bir bölü T'dir. O zaman bunun tersi beş bölü pi de bize neyi verir arkadaşlar? Frekansı verir arkadaşlar. Birinci sorumuz bu. Evet. İkinci sorumuz arkadaşlar. A noktasına kadar sıkıştırılan yay serbest bırakılıyor ve yay A B arasında basit harmonik hareket yapıyor. Bakın burada A B arasında basit harmonik hareket yapıyor arkadaşlar. O noktası denge noktası olduğuna göre burası denge noktası arkadaşlar. Denge anı burası. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Cismin O noktasından geçerken ivmesi maksimumdur arkadaşlar diyor. Hızı sıfırdır diyor. Şimdi arkadaşlar burada denge konumunda hız maksimum değil mi? İvme sıfır, kuvvet sıfırdır. Bu noktaya geldiğinde arkadaşlar yani B noktasında ise kuvvet maksimum, ivme maksimum, hız nedir? Sıfırdır. Cisim diyor O noktasından geçerken ivmesi maksimumdur diyor. Yanlış yani. İkinciye bakalım. Cismin O noktasından kinetik enerjisi maksimumdur. E burada hızı maksimum olduğuna göre kinetik enerjimiz de bir bölü iki m v kare olduğuna göre arkadaşlar bu nedir o zaman? Doğrudur. Cismin B noktasındaki ivmesi sıfırdır. Cismin B noktasında kuvvet ve ivmesi nedir arkadaşlar? Maksimumdur. Yani bu da nedir? Yanlıştır. Doğru cevabımız nedir? Bursa'da olduğu gibi arkadaşlar. Evet. Üçüncü sorumuz.
Özdeş iki yay şekil birdeki gibi bağlandıktan sonra uçlarına asılan M kütleli cisimle basit harmonik hareket yaptırılıyor arkadaşlar ve periyodu T oluyormuş. Aynı yaylar şekil ikideki gibi bağlanırsa diyor ve dört M kütleli cisim asılırsa diyor arkadaşlar, periyodu kaç T olur diyor. Birincideki periyot neydi arkadaşlar? T eşittir iki pi iki pi M bölü K. E bunun yay sabitine K. Buna da K dersem K eşim ne olur benim? iki K olur değil mi arkadaşlar? Periyodumuz da T'ymiş. İkincinin periyoduna ben T üssü dersem burada iki pi kütlemiz ne oldu? dört M oldu. E bunlar nasıl bağlandı? Seri bağlandı. Seri bağlıysa ne yapıyoruz? bir bölü K eşten yapıyorduk. Ona ne diyeceğiz o zaman? Buradaki K eşimiz ne bizim? K bölü iki olur. Buradaki K eş nedir arkadaşlar? iki K'dır. K bir artı K iki diyorduk bak. O zaman dört M bölü K bölü iki. ikiyi de tepeye çıkarız arkadaşlar burada. Oranladığım zaman iki pi'ler gider. M'ler gider gördüğünüz gibi. K'lar gitti. O zaman T bölü T üssü ne oldu? Karekök içerisinde arkadaşlar burada bir bölü iki kaldı bakın. Burada ne kaldı? Karekök içerisinde sekiz kaldı. O da ne yapar? Karekök içerisinde bir bölü on altı yapar değil mi arkadaşlar? O ne demektir? T bölü T üssü arkadaşlar o zaman bir bölü dört olarak karşımıza çıkar. T üssü ne olur o zaman? dört T olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Yani cevabımız ne? Adana'da olduğu gibi arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz. Şekildeki yay ve bası sarkaçta hareketlerin periyotları T bir, T ikiymiş arkadaşlar. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Şimdi yay sarkacında periyodumuz nedir arkadaşlar? T bir iki pi M bölü K. Ee, ip sarkacında periyodumuz ne? T iki iki pi çarpı karekök içerisinde L bölü G'dir arkadaşlar. Genlik azalırsa, genlik azalırsa T bir ve T iki değişmez diyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar genlik genliğe e, genlik T birde etki etmiyor. T ikide de etki etmiyor. Yani R'nin T bir ve T ikiye etkisi ne arkadaşlar? Yok gördüğünüz gibi. Yani T bir ve T iki ne yapmaz? Değişmez. Doğru. Kütle azalırsa T bir artar diyor. Bakalım kütle azalırsa T bir ne yapar arkadaşlar? Azalır. Değil mi? O zaman bu gitti. T iki azalır diyor. Zaten bunun kütleyle bir alakası yok. İpin ve yayın boyu artarsa T bir değişmez. T iki artar diyor. İpin boyu artarsa arkadaşlar, ipin boyu artarsa T iki ne yapar? Artar. Doğru. Ama yayın boyu değişirse arkadaşlar T bir değişmez diyor. Yayın boyu değişirse ne olur? K H değişir. K değişir. O zaman T bir ne yapar? Değişir arkadaşlar. Bu da ne? Yanlış. Yani Adana'da olduğu gibi cevabımız. Evet. Beşinci sorumuz arkadaşlar.
Kuvvet uzanım grafiği şekil birdeki gibi olan yayın ucuna X cismi şekil ikideki gibi asılırsa diyor, yay ve, yay ve cisim basit harmonik hareket yapıyormuş. Yani şöyle gidip gelme hareketi yapıyormuş. Ve kuvvet uzanım grafiği de arkadaşlar gördüğünüz gibi şekildeki gibi. X cisminin periyodu sıfır virgül altı saniye olduğuna göre cismin kütlesi kaçtır diyor arkadaşlar. Hemen ben ne yapacağım arkadaşlar? E, yaya etki eden kuvvetten F eşittir K çarpı X'ten önce neyi bulabilirim ben buradan? K'yı bulabilirim. F'imiz ne kadar? yirmi. K çarpı e, bu iki santimetre olduğuna göre ben ne yapmam lazım ben bunu arkadaşlar? E, şeye çevirmem lazım. Metreye çevirmem lazım. O da sıfır virgül sıfır iki yapar. Buradan K ne çıkar arkadaşlar karşımıza? K buradan bin çıkar karşımıza. Yay sabitimiz binmiş. Bunun periyodu sıfır virgül altı saniye ise diyor kütlesi nedir diyor. T eşittir iki pi çarpı M bölü K arkadaşlar. T'miz kaç? sıfır virgül altı saniye. iki çarpı pi de üç alın diyor arkadaşlar. M bölü K. K da ne burada? bin yapıyor. Arkadaşlar burada gerekli işlemler yapıldığında M kaç çıkar karşımıza? on gram olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. E, altıncı sorumuz arkadaşlar. Cisim K N arasında basit harmonik hareket yapıyormuş arkadaşlar şekildeki gibi. Cisim L noktasından O noktasına iki saniyede geldiğine göre. Cisim L noktasından e, O noktasına arkadaşlar iki saniyede gelmiş. Burası iki saniyeymiş. Arkadaşlar bu ne demektir? Bu iki saniye ne demek? Ne anlama gelir? Burada T bölü on iki değil mi arkadaşlar? Şurası T bölü denge konumu. T bölü on iki, T bölü on iki, burası T bölü on iki, burası da T bölü altı idi. Tamamı neydi? Tamamı T bölü dörttü değil mi arkadaşlar? O zaman T bölü on iki neymiş arkadaşlar? ikiymiş. T kaçtır o zaman? yirmi dört saniyedir değil mi? Cismin periyodu diyor on iki saniyedir diyor. Bu ne o zaman? Yanlış değil mi arkadaşlar? Cismin genliği dört D'dir diyor. Arkadaşlar denge konumu burasıysa o zaman genliği nedir bunun? Genliği R'si iki D'dir. Yani dört D'dir diyor. Yanlış oluyor. Cismin M noktasından N noktasına dört saniye gelir. M'den N'ye. E periyodun senin yirmi dört. yirmi dört bölü altı. yirmi dört bölü altı ne yapar arkadaşlar? E, dört saniye yapar. Bu da nedir? Doğrudur. Yalnız üç doğru cevaptır arkadaşlar. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Yedinci sorumuz. Şekildeki gibi bir yay sarkacı basit harmonik hareket yaptığında frekansı F olmaktadır diyor arkadaşlar. Buna göre yukarıdaki incelikler hangileri artarsa frekans artar diyor. T neydi arkadaşlar? iki pi, iki pi M bölü K'dı. Periyodu artarsa frekans azalır değil mi arkadaşlar? Bize ne diyor? Hangileri artarsa frekans artar diyor. Yay sabiti artarsa arkadaşlar, bakın yay sabiti artarsa periyot ne yapar? Azalır. Periyot azalırsa frekans artar. Bu nedir? Doğrudur. Cismin kütlesi artarsa arkadaşlar periyot azalır, e, artar. Periyot artarsa frekans azalır. Bu yanlış. Genliğe de zaten neydi? Bağlı değildi. O zaman cevabımız nedir arkadaşlar? Adana'da olduğu gibi arkadaşlar.
Devam edelim arkadaşlar. sekizinci sorumuz. Cisim K L arasında basit harmonik hareket yapmaktadır diyor. Cisim M noktasındayken, M noktasındayken arkadaşlar hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Burası denge konumu. Cisim M noktasındaymış arkadaşlar. Bakın şuradaymış. Burada cisim. Hız vektörü arkadaşlar artı x yönündedir diyor. Arkadaşlar bu K O L arasında gidip gelme hareketi yapıyorsa eğer O'ya doğru yaklaşıyor olabilir. Hız vektörü artı x, eksi x yönünde olabilir. Ya da O'dan L'ye gidiyordur. Hız vektörü ne olabilir? Artı x yönünde olabilir. Yani bunda kesinlikle arkadaşlar yok. Kuvvet vektörü eksi x yönündedir. Arkadaşlar basit harmonik hareket yapan bir cismin denge konumunda kuvvet sıfırdı. İvmesi sıfırdı. Burada kuvvet maksimum nereye doğru? Denge konumuna doğru. Ee, burada kuvvet. İvmesi de denge konumuna doğru. Bu noktada ise kuvvetle yine ivme nedir arkadaşlar? Denge konumuna doğrudur. E, bu o zaman ne olur arkadaşlar? Bu ne yapması lazım? Kuvvet e, vektörü hangi yönde olur o zaman? Kuvvet e, vektörü de eksi x yönüdür diyor. Yani bu olabilir değil mi arkadaşlar? Bakın hep hep bu bu tarafa olabilir. Buraya giderse artı x yönünde olabilir. Yani bu e, olabilir, olmayabilir de. İvme vektörü artı x yöndedir diyor arkadaşlar. İvmemiz bakın hep eksi. Şurada eksi. Bu noktada şu bölgede hep ivmemiz eksi yönde. Bu bölgede olsaydı o zaman artı olurdu. Hangisi kesinlikle yanlış o zaman? Yalnız üç kesinlikle arkadaşlar yanlıştır. Evet, devam edelim. Dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. K N nokta arasında basit harmonik hareket yapan bir cismin diyor. Periyodu diyor on sekiz saniyeymiş arkadaşlar. Bunun periyodu on sekiz saniyeymiş. Bize diyor ki buna göre diyor cisim M noktasından ok yönünde geçtikten kaç saniye sonra L noktasından ikinci kez geçer diyor. Bak hareket yönü bu. Buradan harekete başlayacağız arkadaşlar. E, ikinci kez L'ye geçmesi lazım. O zaman ben şu ara neydi? Şurası T bölü on iki idi arkadaşlar. Burası T bölü on iki. Burası neydi? T bölü altı. E, periyodu on sekiz saniye ise arkadaşlar. O zaman burası kaç saniye yapar? üç saniye yapar. T bölü on ikide ne yapar? on sekiz bölü on ikide ne yapar? bir buçuk saniye yapar arkadaşlar. O zaman ikinci kez buradan geçecek diyor. Bak M'den N'ye geldi. Tekrar N'ye, M'ye geldi. O'ya geldi. L'ye geldi. Birinci geçiş oldu. Gidiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. K'ya geldik. Tekrar L'ye geldik. O zaman ne oldu bu? İkinci geçiş oldu. Bu birinci geçiş. Bu ikinci geçiş. O zaman şurası üç saniye. Burası bir buçuk saniye. bir buçuk saniye. üç saniye. Burası da kaç? Yine üç saniye. O zaman ne yapar arkadaşlar? Bunun toplamı kaç? on beş saniye yapar. Değil mi arkadaşlar? Evet. İkinci kez on beş saniyede geçer. Yani şurası dört buçuk saniye bakın. Burası dört buçuk saniye. Topla dört buçuk dört buçuk dokuz yapar arkadaşlar. E, üç daha E, on iki yaptı. üç de buradan gelecek. Topla on beş saniye yapar arkadaşlar. Evet, devam edelim. onuncu sorumuz arkadaşlar. O noktasından tavana bağlı eşit uzunluktaki iplere bağlı X, Y cisimleri şekilde konulan serbest bırakılıyor. Bakın şöyle X ve Y cisimleri, şu X arkadaşlar e, serbest bırakılıyor ve M'de karşılaşıyorlarmış arkadaşlar. Açılar da beş dereceden küçükmüş. Yani basit harmonik hareket yapacak arkadaşlar bunlar. Cisimler aynı anda serbest bırakılmış. Hangileri kesinlikle doğrudur diyor. E, cisimler aynı anda serbest bırakılmıştır. Bak burada karşılaştıklarına göre arkadaşlar, bu noktada karşılaştıklarına göre ne anlamamız lazım arkadaşlar bizim burada? Mutlaka e, cisimler aynı anda serbest bırakılmış. Bakın e, eşit uzunlukları iplere bağlı X, Y cisimleri. Yani uzunlukları aynı. Uzunlukları aynıysa T eşittir iki pi çarpı karekök içerisinde L bölü G. O zaman bunların periyotları aynı. E, periyotları aynı olursa genlikleri şu uzunluklar ne olursa olsun arkadaşlar, bunlar aynı anda e, bırakılırsa ne yapar? M'de çarpışırlar. Bunu basit harmonik hareket ikide iki konumuzda görmüştük arkadaşlar. E, cisimler aynı anda serbest bırakılmıştır. Doğru. Alfa açısı teta açısına eşittir. Bunda kesinlik yok. Açılar ne olursa olsun, genlik ne olursa olsun arkadaşlar, aynı anda bırakılırsa M noktasına gelirlerdi bunlar. X'in kütlesi Y'nin kütlesine eşittir. Kütle hakkında en ufak bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. O zaman cevabımız nedir bizim? Adana'da olduğu gibidir arkadaşlar. Evet, başka bir soru. on birinci sorumuz arkadaşlar. Basit harmonik hareket yapan bir cismin hız uzanım grafiği şekildeki gibidir. Buna göre grafikte V bir ve V iki hız büyüklükleri oranı nedir diyor. Yani V bir dediğimiz şey arkadaşlar maksimum hız, V iki dediğimizde genliğinin iki x olduğu noktadaki hızı. Bizim hız formülümüz neydi arkadaşlar? V eşittir W çarpı R kare eksi Y kare değil mi? Bu R genlikti. Bu da uzanımda herhangi bir noktada. Şimdi V bire bakalım. V birde arkadaşlar şu denge konumunda uzanım ne? sıfır. O zaman e, genliğimiz ne bizim? E, üç, üç x. O zaman W çarpı üç x kare yani dokuz x kare yapar değil mi arkadaşlar burada? V ikiye bakalım şimdi. V iki W çarpı R kare dokuz x kare nedir bu? Uzanımı da iki x eksi dört x kare yapar. O zaman V iki ne yaptı arkadaşlar? W çarpı beş x kare yaptı değil mi? O zaman V bir bölü V iki oranı ne çıkar? Bu dokuz üç olarak çıkar arkadaşlar dışarıya. Bu da kök beş olarak kalır. O zaman ne yapar? üç bölü kök beş karşımıza çıkar. W'lar falan götürür arkadaşlar birbirlerini. Evet, on ikinci sorumuz arkadaşlar. Sürtünmesi ortamda K noktasından serbest bırakılan e, basit sarkaç o denge konumundan geçerken çiviye takılarak basit harmonik hareket yapıyormuş bak. Şurada çiviye takılıyormuş arkadaşlar.
Çiviler nerede? Çivi M, N, P konumlarındayken periyotları sırasıyla T M, T N, T P olmaktadır. T M, T N, T P'yi karşılaştırın diyor. Yani ayrı ayrı düşüneceğiz arkadaşlar. Mesela diyeceğiz ki P'de çivi olsa periyodu ne olur? M'de çivi olursa periyodu ne olur? N'de çivi olsa periyodu ne olur? Periyodumuz ne basit arkadaşlar? iki pi çarpı karekök içerisinde L bölü Y. İpin uzunluğu ne kadar büyükse arkadaşlar periyot o kadar büyük olur. Burada ipin uzunluğu en fazla nerededir arkadaşlar? Burada ipin uzunluğu bakın yani şurada takılsa, şurada takılmış olsa ipin uzunluğu şurada daha fazla. O zaman nedir? T P en büyüktür arkadaşlar. Ondan sonra T M gelir. T M büyüktür. Ondan sonra ne gelir arkadaşlar? Ondan sonra T N gelir arkadaşlar. Ne? Tersten düşünürsek T N küçüktür T M T P diyebiliriz arkadaşlar. Evet, on üçüncü sorumuzda arkadaşlar. Sürtünmesi önemsiz bir ortamda yayın ucuna ve ipe bağlı K L cisimleri basit harmonik hareket yapmaktadır diyor arkadaşlar. K cisminin periyodu L'ninkinden büyüktür. Şimdi T K ne arkadaşlar? iki pi çarpı karekök içerisinde L bölü G. T, M, T L ne? T L iki pi çarpı karekök içerisinde M bölü K. Ve T K diyor T L'den daha büyüktür diyor. T K daha büyükmüş. Cisimlerin periyotları eşit olması için diyor arkadaşlar. Cisimlerin periyotları eşit olması için hangileri tek başına yapılmalı? Cismin periyodu eşit olması için T K büyükse bunu ne yapmam lazım? Azaltmam lazım. Bunu ne yapmam lazım arkadaşlar? Ya da artırmam lazım değil mi? O zaman L'nin kütlesini artırmak. L'nin kütlesini artırırsan arkadaşlar bu artar olur. Yani eşitlenebilir. K'nın cisminin kütlesini azaltmak. K'nın kütleyle hiçbir alakamız arkadaşlar gördüğünüz gibi yok. İpin uzunluğunu artırmak. İpin uzunluğunu artırırsan bunun e, periyodunu daha da artırmış olursun. O zaman daha da ara açılmış olur. O zaman ne olur? Bu da yanlış olmuş olur arkadaşlar. Cevabımız ne? Cevabımız da Adana'da olduğu gibi arkadaşlar. Diğer derslerimizde buluşmak üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.